Abi çocukların babasını döven sanayide çalışan kişi sen misin? Evet benim. Ne oldu? İyi çalışamazsan vallahi götüne yumruk atarım ha. Oğlum hadi gel sana bir şey diyeceğiz. Bir dakika, bu benim anne ve babamın sesi. Yoksa gelip beni alacaklar mı? Oğlum aslında öğretmen sınavını yanlış açıklamış. Herkes yüz almış ama sen bir almıştın ya. İşte herkes yüz almış ama sen sıfır almışsın. Birden sıfıra düştü oğlum. Ne? Burada daha çok çalış eşşoğlu eşek. Yıl, bir yıl falan çalış biz alırız seni bu yerden. Akıllanana kadar burada çalışacağım. Heh, bak bir tane araba geliyor. Şimdi onu tamir et bir güzel yerine bakarım. Herkes hem de mükemmel bir şekilde tamir edilmiş olsun. Baksana arabanın önü kırık resmen. Simsiyah olmuş. Hadi şimdi yallah işine koyul. Of tamam ya. Of deme bana, götünü döverim valla. Tamam. Allah Allah. Burası da hiç mermerciye benzemiyor. Konuşma lan, yürü. Aha oğlum bir dur ya. Resmen ezeceksin beni. Müşteriye saygılı davran.
Of tamam.
Vallahi götüne saplarım o sopayı. Hadi mola ver, ben çalışayım biraz senin yerine. Yey mola. Ben saklanacağım, beni bulamaz. Zaten de Bina da benim boyumda. Çabucak girebilirim haha. Girmek değil, girmek değil de tırmanabilirim ama beni orada asla göremez asla. Sıra şu küçük velete vereyim işi. Nerede lan bu? Gördüm seni, gel buraya lan eşşoğlu eşek.
Hı.
Oh, bir daha sana mola verdirmeyeceğim. Anladın mı? Saklanırsın böyle. Oğlum eve dinlenmeye gidiyorsun. Geçebilir miyim içeri? Geçebilirsiniz tabii. Çocuğu alın İsterseniz. Oğlum sana bu adam kötü davranıyor mu? Evet Çok kötü davranıyor baba. Biliyorum, kameralardan gördüm. Evde yaşarsın ve her şeyi de düzeltirsin, merak etme. Gel şimdi şu binanın üzerine saklanalım. Hı? İnsenize lan aşağı. Vallahi götünüze hem de ikinizin saplayacağım götünüze sopayı. Sen bilirsin. Tamam şimdi kaçalım oğlum. Hadi baba kaçalım. Çok iyi kurtulduk oğlum. Evde yaşayacağım artık. Yoksa ikimizin de götüne yumruk atacaktı adam. Tamam baba. Şimdi denize geldik. Bir girelim. Ay bu, bu su da çok soğukmuş ya. Baba biraz daha gidelim alışırız. Doğru. Hadi gidelim ve yüzelim. Baba ben yüzmeyeceğim. Tamam ben de çıktım zaten. Hadi baba eve gidelim. Yok canım biraz daha oyun oynayalım. Kumlu oynayalım. Kumdan kale yapalım. İyi fikir baba. Bu arada sınavım yüzünden beni affettin mi? Affettim oğlum. Sana PlayStation beş alacağım. Hey, iyi ki varsın babam be. Vay yaşa baba. PlayStation beş. Yes go. Abi.